otuz kırk yaş üstü kadınlar özellikle fitness ağırlık antrenmanı yapmalı. Neden mi? Ayrıntılı olarak açıklıyorum. Öncelikle sporun tek işlevinin kilo kontrolü olduğunu düşünüyorsanız kesinlikle yanılıyorsunuz. otuz kırk yaş üstü kadınlarda bozulmaya başlayan östrojen, testosteron, progesteron seviyesini dengede tutmada ağırlık antrenmanı ve kas yoğunluğunun büyük etkisi vardır. Fitness stres hormonu da diyebileceğimiz kortizol seviyenizi düşürür, mutluluk hormonu diyeceğimiz endorfin, serotonin seviyenizi artırarak daha mutlu olmanızı, depresyondan ve psikiyatrlardan uzak kalmanızı sağlayacaktır. Ağırlık antrenmanı östrojen hormonunuzun dengede durmasını sağlar. Yüksek östrojen meme kanseri, kemik erimesi, depresyon ve daha birçok soruna sebep olmaktadır. Genel olarak spor en ekonomik ve keyifli tedavidir demek kesinlikle doğru kabul edilir. Spor, düzenli spor sizi tabii ki daha sağlıklı ve mutlu yapacaktır.